Neyin var Hicran abla?
Yo, gayet iyiyim. Bir şey olduğunda nereden çıkardın?
Bazen gözündeki mutluluk perileri kayboluyor. Hiç kimse fark etmese de ben hemen fark ediyorum.
Mutluluk perileri hep burada. Senin bir öpücüğünle dünya cennet oluyor. Baban bir karar verdi. Bir misafirimiz olacak.
Abi mi gelecek?
Evet, o gelecek.
O seni üzdüğü için onu sevmiyorum. Ama beni kurtardı. Belki de az kötü birisidir.
Benim güzel meleğim.
Seni bunaltmak istemiyorum Emre. Ama endişeliyim. Çok keyifsiz görünüyorsun. Sürekli dalgınsın. Neyin var?
Bir şeyim yok halacığım. Yani iyiyim.
O zaman neden aklının başka bir yerde olduğunu düşünüyorum?
Uzun zamandır üstünde çalıştığım bir tasarım var. Ama deniyorum, deniyorum. Bir türlü istediğim şeyi bulamadım hala. Kafam ona takıldı.
Sorunun sadece bu olduğuna emin misin? Çünkü ben değilim. Bak Emre, her ne olursa olsun, her zaman benimle paylaşabileceğini biliyorsun değil mi?
Evet halacığım. Biliyorum, merak etme. Hiçbir sorun yok. Her şey yolunda.
Peki, madem öyle diyorsan.
E sen bir şey mi diyecektin hala?
Yani aslında kafanın çok meşgul olmadığı zaman seninle konuşmak istiyordum. Ama geciktirmek daha zararlı olabilir.
Nedir?
Bir sorunumuz var Emre. Gerçek, erteleyemeyeceğimiz bir sorun. Az önce bankadan aradılar. Babam bu şirketi kurduğundan beri aldığımız hiçbir kredi reddedilmedi. Ama şimdi reddediliyor.
Yok halacığım, öyle şey mi olur? Bir dakika ben hallediyorum hemen.
Araman bir şey ifade etmeyecek. Seninle paylaşmadan önce ben her yolu denedim zaten. Hiçbir fayda sağlamadı.
İyi de bizim bir sorunumuz yok ki. Her şey prosedüre uygun. Ne demek oluyor şimdi bu?
Sorun da bu zaten. Çözemediğimiz bir problem var. Güvendiğimiz anlaşmalar birer birer iptal oluyor. Girdiğimiz ihaleleri kaybediyoruz. Bu işin içinde bir bit yeniği var Emre. Birileri bizimle oyun oynuyor gibi hissediyorum.
Halacığım iyi de kim böyle bir şey yapabilir? Bizim piyasadaki gücümüz de durumumuz da ortada. Kim böyle bir şeye cesaret edebilir?
Sakin ol. Ferit yolda. Buraya gelmesini istedim. Bu konuyu detaylı bir şekilde konuşmalıyız. Lütfen sen de bir düşün. Kimin bize böyle bir düşmanlığı, ne bileyim bir diş bilemesi olabilir?
Hiç kimse. Biz bugüne kadar ne vergimizi aksattık ne maaşları. Hiçbir şirketlere sorun yaşamadık. Hatta rakip şirketlere yardım bile ettik biz.
Ben de bu yüzden anlam veremiyorum olanlara. Ama bir düşmanımızın olduğu açık Emre.